Ve sevgili kova ve yükselen burcu kova olanlar, aşk hayatınızla ilgili bakalım geçmiş, bugün ve gelecek. Kartlar sizin için neler söyleyecek? Ben e, dolunay enerjisiyle çekiyorum bu e, kartları ve bu yorumu yapıyorum. Ama siz bu videoyla ne zaman karşılaşırsanız sizin için o zaman geçerlidir. Şimdi öncelikle geçmiş için çekiyorum. Kılıç onlusu. Bugün için çekiyorum ve gelecek için çekiyorum. Kılıç onlusu. Şimdi güzellerim, aşk anlamında e, sıkıntılı bir süreci yaşamış olabilirsiniz geçmişte. Fakat bu şöyle bir şey. Kılıç onlusu kartı e, bir tartışmayı, bir sözel anlamda karşılıklı birbirini kırmayı da ifade ediyor. Ama aynı zamanda da e, karanlık, böyle gecenin en karanlık saati, güneş doğmak üzere sabaha karşı böyle bir dönemi, e, saatleri düşünün güzellerim. Yani bitmek üzere. Aslında en zoru yaşamışsınız, en zoru görmüşsünüz. Yani bundan sonra artık güneş doğuyor sizin için. Sanki aşk hayatınızdaki zorluklar yaşanmış ve bitmek üzere gibi bir durum. Peki şuradaki şifayı göster bana. Hani geçmişte ne yapılsa belki şu yaşanmazdı ya da neyi değiştirmek gerekiyor güneşin tekrar doğması için diyelim. Bakalım. Denge kartı, kupa kraliçesi ve kılıç kraliçesi. Hmm. Kalp ve mantık. Şimdi kılıç kraliçesi sizin kartınız, kupa kraliçesi de e, duygusal anlamda bir e, kart güzellerim. İkisi arasında bir denge kartını koymuş. Yani diyor ki sözler ve duygular birbirini dengelemeliydi. E, duyguların duyguların hissettiği şeyleri sözler doğru biçimde söylemeliydi, aktarmalıydı. Belki duygularınızı ifade ederken e, biraz farklı bir tarz kullansaydınız ya da e, belki geçmişte kendinizi ifade ederken, sevdiğiniz kişiye açılırken e, ya da bir şeye sinirlendiğiniz zaman bunu ifade ederken belki sivri bir dil kullandınız ya da açılırken, e, duygularınızı gösterirken yanlış bir zamanda bunu yapmış olabilirsiniz güzellerim. Çünkü diyor ki sözler, dil ve kalp arasında bir bağ olmalıydı diyor. Peki e, bugüne gelelim. Kılıç Şövalyesi. Bugün hala yine e, siz dil ve kalp arasındaki o bağı tam kuramamış olabilirsiniz güzellerim. Söyledikleriniz ve hissettikleriniz, tam olarak hissettiklerinizi mi karşı tarafa söylüyorsunuz yoksa e, kalbinizden geçenleri değil de e, bir kızgınlığı mı aktarıyorsunuz ee, ya da karşı tarafı suçlayıcı şekilde mi konuşuyorsunuz? Ee, bundan bahsediyor. Yani hala aslında şuradasınız. Hala kılıç onlusunda olduğunuzu gösteriyor bana burada. Yani iletişim konusunda e, biraz sıkıntı olduğunu gösteriyor. Peki soralım bakalım. İletişim konusundaki sıkıntı nasıl iyileşebilir? Kılıç Prensi, Kılıç Kralı, Değnek Şövalyesi ve Para Ası. Aslında bu biraz karşı tarafla da ilgili. Yani siz e, bir şeyleri söylüyorsunuz ama karşı taraftan aldıklarınız da çok kısıtlı. E, belki ketum davranıyor, belki size açmıyor kendini, konuşmamayı seçiyor ya da konuşuyorsa da sizin için yeterli gelmiyor ve onu biraz daha deşmek istiyorsunuz. Biraz daha böyle anlamak için daha fazla üstüne gitmeyi seçiyorsunuz ama üstüne gittikçe de kılıç onlusuna geri dönüyorsunuz güzellerim. Yani şu en geçmişteki karta. Ve bu yüzden diyor duygusal anlamda, duygusal anlama birazcık, e, hislerinize birazcık ağırlık vermek daha iyi olabilir. Yani ne olabilir? Hani kırıldığınız şeyler olabilir ama ona karşı hislerinizi söylemek, hislerinizi dile getirmek, e, ben bunu bunu hissediyorum ve seni seviyorum, senin yanında olmaktan memnunum. Sadece bu sorunları nasıl çözebiliriz demek. E, çünkü siz işin duygusal kısmıyla bağı kesmişsiniz gözüküyor güzellerim. Burada gördüğüm kadarıyla. Sadece e, bir konuşma halindesiniz. Sadece bir şeyleri çabalıyorsunuz, iletişim kurmaya çabalıyorsunuz ama hayır, duygusal kısmı eksik. Duygu yok. Yani sizin attığınız mesajlarda, sizin e, ileriye dönük biriyle birlikte olmak isterken yaptığınız şeylerde duygu yok diyor. Yani karşı taraf bunu duygu olarak algılamıyor, saldırı olarak algılıyor ya da e, konuşmaya çalışmak olarak algılıyor. Ama karşı tarafın duyguyu hissetmeye ihtiyacı var diyor. Kalple dilin arasındaki bağ kesik gözüküyor burada. Hani kiminle e, enerjim tuttuysa ve e, bazen sen bunu duygu olarak yaptığını zannediyorsun ama hayır diyor. E, bu şimdi spesifik belli bir ilişkide hissettiğim bir şey olabilir ya da genel olarak ilişkilerinde e, anlaşılmadığını, duygularına karşılık bulamadığını düşünüyor olabilirsin. Peki e, bize şunun şifasını göster. Yani bugün ne yapılırsa e, bu konudan çıkılır. Bu kendimizi doğru biçimde ifade ederiz. Kılıç sekizisi. Bir kere kesinlikle güzellerim, şu an ne söylüyorsanız karşı tarafa e, bu yol çıkmaz yol diyor. Ne söylüyorsanız, neyi anlatmaya çalışıyorsunuz böyle değil diyor bu. Peki nasıl? Bize onu göster. Para onlusu, kupa onlusu ve kader çarkı. Biraz akışa bırakmak. Biraz akışa bırakmak. Ee, belki sinirlisiniz, belki agresifsiniz. Mutlaka söylemeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Alıyorsunuz telefonu elinize, yazıyorsunuz, yazıyorsunuz mesajları ama hayır diyor. Birazcık birkaç adım geri atıp e, beklemek ve hislere odaklanmak diyor burada. Çünkü karşınızdaki kişi, şu an aklınızdaki kişi veya aşk hayatınızda belki kimse yok. Ama birlikte olmaya çalıştığınız, mesajlaştığınız kişi veya mesajlaşacağınız kişiler sizden bunu görmek istiyorlar. Yani siz sadece konuşmaya odaklanmışsınız. Sanki böyle e, düğmeye basılmış gibi sürekli bir şeyler anlatıyorsunuz ama Karşı tarafa gitmiyor güzellerim. Boş. Boş geliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Ve e, bunun şifası sürekli aynı şeyi yaşıyorsanız sürekli konuşmak değil, sürekli bir şeyleri karşı tarafa empoze etmek değil, biraz geri adım atmak ve karşı tarafla biraz empati kurmak. Bana burada çok sürekli kendini ifade etmeye çalışan bir kişi profili çizdi. Yani siz bunu iyi niyetle yapıyorsunuz aslında. Hani e, istediğiniz için yapıyorsunuz, iyi niyetli bir şekilde yapıyorsunuz ama anlaşılmıyor karşı taraf tarafından. Sürekli konuşmaya çalışmanız anlatıyor, anlatabiliyor muyum? Peki geleceği göster İmparatoriçe kartı. Gelecekte diyorsunuz e, ben istediğime ulaşacağım. Kalbimdeki aşka ve sevgiye ulaşacağım. Peki bunu nasıl yapacaksın? Hangi yol seni İmparatoriçe'ye ulaştıracak? Bunu göster. Güç kartı. Değnek sekizlisi, iki tane geldi. Ay kartı ve ölüm kartı. Belirsiz olan şeyleri netleştirerek, belirsiz olan şey her neyse hayatınızda. Bu belki e, şurada uğraştığınız, kendinizi ifade etmeye çalışıp sonuç alamadığınız bir ilişki de olabilir. Ya da aşk hayatınızda e, sanki en başından daha çok belirsiz olan bir süreç varsa, hani ne hissettiği belli değil, ne yaptığı belli değil ve sizin e, anlayamadığınız, çözemediğiniz bir süreçler yaşanıyorsa bunu ölüm kartıyla sonuç sonlandırmak. Yani Yani diyelim bir ay biriyle birlikte oldunuz. Bir ayın sonunda size hala e, his anlamında, duygu anlamında bir şeyler geçiremiyor. O zaman siz ona kendinizi ifade etmek yerine, hani çalışmak, çabalamak yerine kesmek. Yani evet tamam, e, bir ay, iki ay, üç ay neyse birlikte olduk ama e, ben hala senden bir dönüş alamıyorum ve artık çabalamıyorum. Kendimi ifade etmeye çalışmıyorum demek belki daha doğru olabilir. Çünkü burada sizin zaten söylediğinizi ve anlattığınızı ifade ediyor. Biraz karşı tarafla alakalı. Yani şunlarla şöyle şu şekilde uğraşmamak. Çeneyi yormamak güzellerim. Duygulara odaklanmak, duygularınızı söylemek. Baktınız biraz zaman verdiniz hala belirsizlikte. O zaman eyvallah demek sizi imparatoriçeye ulaştırır. Peki şunu sormak istiyorum. Nasıl bir aşk seni bekliyor ilerleyen zamanlarda? Aşıklar kartı güzel. Kılıç dokuzlusu, para ikilisi ve değnek ikilisi çok güzel. Sen bu videoyu izledikten sonra iki hafta veya iki ay gibi bir süre içerisinde kalbinin sesini dinleyecek olan birisi, kalbine cevap verecek olan birisinden bahsediyor. Bu kişi geçmişte senin üzdüğün, üzüldüğün birisi olabilir. Geçmişte kendini ifade etmeye çalışıp başarılı olamadığın birisi olabilir. Sanki biraz değişerek, dönüşerek sana gelebilir gözüküyor. Ee, eğer birkaç adım geri atarsan, yani şurada kalmayı, bak bu da bunun tamamlayıcısı zaten. Ee, şurada kalmayı seçmezsen, yani iletişim kurmazsan karşı tarafla diyor bir süre, O sana karşı olan hislerini tekrar hatırlar ve aranızda hala bir karmanız kaldıysa, hala yaşanacak bir şeyler varsa size tekrar geri döner. Ha yoksa o zaman yeni bir aşk hanenize girer diyor. Çünkü aşıklar kartını vermiş. Sizi yalnız göstermiyor güzellerim. Siz bu videoyu izledikten sonra iki ay içinde, iki hafta ile iki ay arasında yeni bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz gözüküyor. Peki son olarak aşk hayatınızla ilgili kartların söylemek istediği bir şey var mı? Kupa şövalyesi, değnek beşlisi, kılıç beşlisi, kupa sekizlisi ve para sekizlisi. Diyor ki, um, kaybetmemek için çabaladığınız kişi değil, sizin için çabalayan kişi doğru kişi olacak diyor sizin için. Belki aklınızda böyle birisi vardır güzellerim. Ben güzel gördüm. Güzel enerjilerimi de gönderiyorum ki burada zaten aşıklar kartını vermiş. Ee, mutlu güzel bir aşk hayatı diliyorum sevgili kovalar. Şuradan abone olmayı sakın unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.